System Hospital. Fiziki şartları, kadrosu, tıbbi donanımı, konforu ve halka hizmeti ibadet sayan yönetim anlayışıyla fark yaratan System Hospital, hayatı tüm güzellikleriyle sağlıklı yaşamanız için tam bir yıl öncesinde hizmete başladı. Dünya standartlarında sağlık hizmeti sunan System Hospital, konusunda uzman kadrosu ve 20'den fazla tıbbi birimiyle hizmet vermeye devam etmektedir. System Hospital, Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan kalite değerlendirmesinde 90 puan alarak sağlıktaki başarısını ve kalitesini ispat etmiş ve sağlık turizmi belgesini alarak dünya standartlarında hizmet verdiğini kanıtlamıştır. Sosyal sorumluluk anlayışına büyük önem veren System Hospital, birbirinden farklı 50'den fazla dernek, program ve etkinliklere katılarak üzerine düşen sosyal sorumluluğu layığıyla yerine getirmeye özen göstermiştir. System Hospital bir yıl içerisinde birçok farklı proje ve etkinliklere katılarak toplum içinde sağlıkta farkındalık oluşturmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Hizmete başlamasının üzerinden henüz bir yıl geçmiş olmasına rağmen Kayseri ve çevre illerde çok ciddi pozitif bir algı oluşturan ve herkesin samimi desteğini kazanan System Hospital, herkesin daha sağlıklı yaşaması idealiyle sağlıkta yeni bir sistem sloganını benimsemiştir. Hastalarımızın tercih ve teveccühünün önemini çok iyi bilen System Hospital, ileri teknolojisi, tecrübeli, güvenilir doktor ve çalışanlarıyla birlikte daha uzun yıllar hizmetinizde olmaya devam edecektir. System Hospital.
System Hospital 1 yaşında.